Merhaba arkadaşlar. Bugün yine iki bin on sekiz model Focus M K dört S T Line aracımıza level atlatacağız. Yani aracımıza hayalet gösterge paneli uygulayacağız. Şimdi mevcuttaki gösterge panelimiz bu arkadaşlar. Yarı hayalet diye geçiyor bunlar. Çünkü neden? Şurası renkli olduğu için ama analog ekrandır. Biz bu aracımıza yurt dışından temiz olarak çıkma getirttirdiğimiz Kuga hayalet ekranımızı uygulayacağız. Şimdi, e, bazı arkadaşların aklında soru işareti kalıyor. İşte Kuga ekran olduğu zaman nasıl olacak diye. Şimdi arkadaşlar biz bu ekranımızın E E P ROM dahil olmak üzere artı kalibrasyon yazılımlarını tamamen Focus'a çeviriyoruz. Yani açılış logosu Focus olacak, işte bilgisayara bağlandığı zaman parça numarasını Focus olarak tanıyacak. Tamamen Focus için üretilmiş olan yazılımlarla programlayıp öyle takacağız. Şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eski panelimizi çıkartıyoruz. Yerine hayalet ekranımızı koyuyoruz. Evet, panelimiz yerinde. Şimdi montajlarımızı bitirdikten sonra videomuza devam edeceğiz. Şu an hayalet ekranımızın montajını ve programlamasını tamamladık. Şimdi kısa bir ön izleme yapalım. Görüldüğü gibi ekranımız Focus yazısıyla açılıyor. Kontağımızı açtıktan sonra bütün her şeyimiz, şu an kilometresini falan, orijinal kilometresini yazdık panelimize. Menüler arası geçiş yapalım. Bütün ayarlarımız ve aracımızdaki opsiyonların hepsi aktif olarak çalışmaktadır. Eski panelimiz de burada. Aracımız arkadaşlar sıfır hata ile, yani D T C hiç yok, sıfır hata ile, e, tamamen Focus'a uyarlı olarak programlandı. Şu an her şey sorunsuz çalışmaktadır. iki bin on sekiz model Focus M K dört S T Line aracımıza yapılan hayalet ekran uygulaması hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.